Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve on Kasım sabahındayız. Pazar günü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle, özlemle, saygıyla anıyorum. Üzücü bir gün. Hiç unutmuyorum, bir gün Kemal Sunal bir röportajında diyordu. on Kasım doğumluymuş. Atamın öldüğü günü ben kutlayamam falan diye doğum gününü on bir Kasım'a değiştirmiş. Böyle ünlülerin ne zaman doğduğu falan diye bir şey vardı. Abi bakmıştım on bir Kasım ama ben gerçekten on bir Kasım doğum, doğduğunu düşündüğüm için oğlumla aynı tarihte diye çok severdim kendisini. Hala çok seviyorum. Onun filmlerinde falan büyüdük. Böyle Alim'le aynı doğum tarihinde, işte aynı tarihte doğduğu için böyle çok mutlu olmuştum. Oysa ki değiştirmiş. Ne kadar ince düşünceli bir insanmış, değil mi? Ben dızmana yapıyorum. <laughs> Dün canlıda dediğim gibi <laughs> o dızmana bugün olacak. Bu dızmana bugün yenecek fakat çok büyük bir sorunum var. Ah, yoğurdumu yemişler. Yani bazen yoğurt, yoğurdun içine yumurta kırarak böyle üzerine ne o katık gibi bir şey yapıyorsun hamurun üzerine işte. Bazen de e, sütle yapabilirsin. Hani böyle beşamel sos tarzı bir şey gibi. Mecbur öyle yapacağım. Fakat ben maya e, yani maya hamuru hazırlıyorum. Neden? Çünkü hani normalde benim sevdiğim e, şeyli neydi o? Hmm, ay kabartma tozu. Kabartma tozu olan, annem de öyle yaptığı için belki ne bileyim onu da gördüğüm için biraz daha tıkışık oluyor. Yani o hamur böyle pof pof olmuyor. Hmm, kabartma tozuyla ne bileyim daha ince bir hamur, çok kabarmadığı için daha bir böyle sert şeyleri sevdiğim için. Ama malum sadece ben yokum bu evde. O yüzden onlara böyle mayalı bir hamur hazırlayıp üzerine artık sütle falan bir şeyler uyduracağım. Peynir de koymak istiyorum ama katığını dökmeden önce peyniri de koymak istiyorum. Birazcık peynir koy, ufalasam bir şey olmaz değil mi? Ne bileyim bugüne kadar yapmadım da içimden geldi. Sabah sabah spagetti yaptım. Peynirli spagetti istediler. Her biri. Hadi bakalım dedik. Bir tencere spagetti yaptık. Yediler, çekildiler. Ben de şimdi rahat rahat böyle hamur işine giriştim. Önce bir kaşıkla toparlıyorum. <laughs> Görmüyorsunuz tabii.
Bunu bir mayalayayım. Belki sonra üşenmezsem revani de yaparım. Ha, revani için ya bütün malzemeler var ama az önce işte tariflere bakarken bir bardak yoğurt koydular. Yoğurdum yok. <laughs> Tekrar söyleyeyim, yoğurdum yok. O yüzden biraz bilemedim ya. Annem de var mıdır yok mudur? Bugün de pazar. Ama ne yapalım, bir pazar evdeyiz böyle işte. Ay yemek yok. Ama dızmana ile revani kafada bitirdim. Ama yemek ne yapacağız orasını bilemeyeceğim. Bakalım yaparız bir şeyler. Ya da dızmana yesinler. Bu birazcık daha un. Ellerimi bulamadan biraz daha un koyayım. Ve başlayalım. Yapalım. Bitsin gitsin. Aklımızda duracağına midemizde dursun. Leyluş'un yaşam felsefesine <laughs> dönüyoruz. O ne yaptı bilmem. Dubai tiramisu'suyla. Küçük bir hamur yapayım diye küçücük hmm, kaseyi aldım. Ama ne kadar küçük olur tabii bilemeyiz. Borcama yapacağım. Borcam tepsilerim var ya. Onlara yapayım diyorum. Artık ne kadar olursa kızım yiyemeyecek. Çünkü ona yapacak hmm, şey yok. Olsaydı böyle küçücük bir tane sütü yok. Vegan süt almamışım. Onunkini de yapardım. Yani hamurda zaten hiçbir şey yok şu an. Ama vegan sütüm olmadığı için maalesef kızım yiyemeyecek. Ya da isterse tadına bakabilir. Yapacak bir şey yok. Yemiyor. Ben ne yapayım? Veganın da şey, dızmanın da veganını <laughs> icat ettirecek bana. Süt olsaydı yapardım. Hamuru yoğurdum. Kapattım kapağını. Aldım kenara. Bir revani yapacağım, mikserim yok. Çubuklarını buldum. Aparat yok. Allah'ım dedim şimdi elle çırpayım. Hani çırpıcıyla ne yapayım? Gittim büyük kaparamaya. Bodrum katına bir baktım robotum var. Ay ben hiç iyi değilim. Şu robotu şey içindir mi ya? Hamur için falan. Ay ama gerçekten elle çırpacaktım. Her şeyi hazırladım. Neyse apar topar çıkarırım. <laughs> Bakalım ilk defa deneyeceğim. Ay bir yıl oldu mu alalı? Tariflere bakıyorum. üç yumurta, bir bardak su. Bir su bardağı, <laughs> bir bardak su. Bir su bardağı şeker falan. Hadi bakalım. üç yumurta. Onu çırpacağız önce. Ama hiç ben bunu çalıştırmadım ki bugüne kadar. Bunun bir de kapağı var bunun bir de. Acaba bu aa, tam oturmamış. Kapağını koysam mı acaba böyle her yer? Neyse bir deneyeyim. En alt seviyede. Aha. Bir de prize taksam çalışacak belki ama.
Olacak. Yumurtayla şekeri çırptım, kapattım. Ee, şerbetini yapmam gerekiyordu önce. Şimdi buna yağ ekleyeceksin diyorlar. Bir çay bardağı yağ. Yoğurt yok. Sütle yapsam olur değil mi? Hamur olacak sonuçta. Ne bileyim biraz fazla unu alabilir kıvamı yüzünden. Ah, şerbetini de üçe üç yapıyorlar. Ay bir sürü video izledim yine. Olsun. <laughs> Severim öyle. İzleye izleye. Acaba ben de yapabilecek miyim? Ben de becerebilir miyim diye. Ben e, iki, üçe iki yaptım. Yani üç bardak su, üç bardak şeker çok şey gelir ya. Ay çok tatlı olur sanki. Tamam tatlıyı seviyorum da. Yani üçe iki yaptım. üç bardak şeker koymadım. iki bardak. Yeter o kadar. Şimdi buna ne koyacaktık başka? Ha, irmik. Bir bardak irmik. Sonra ununu, işte kabartma tozunu, vanilyasını falan. Ya yoğurt dedi kadın, irmik. Ay haşhaş da olsaydı. Dün konuştuk ya haşhaşı. Ay haşhaş koyardım vallahi ama pazar malum. Olsun. Bir gideceğiz markete. Bugünlerde işte sucuk yapacaksak vallahi yapasım da var. Çünkü ben hiç satın alma sosis, salam falan yemiyorum. Çok seviyorum ev. Evde yapınca yiyorum. Ama normal dışarıdan hiç yemem öyle şeyler. Yiyemem daha doğrusu. Hani yemem derken yiyemem. Ha, işte tek Rindwurst'u yiyorum. O dana wurst'u. Onu da böyle ne bileyim ekmek arası hardalla onu götürebiliyorum. Ama diğerlerini yiyemediğim için Türk marketine gideceğiz. Lahanayı da oradan almamız gerekiyor. Lahanayı da kurmamız gerekiyor. Biz böyle takılıyoruz haylaz haylaz. Geçen yıl ne çok şey yaptık. Bu yıl ne bileyim yorulduk mu, ne oldu? <laughs> Ne oldu bize? Değil mi? Şunu önce bir kaynatayım. Çünkü bunun soğuması gerekiyormuş. Sonra bunu fırından çıkarınca neyse dızmanadan önce revani olacak gibi duruyor. <laughs> Uzatmayayım fazla. Çalışmaya devam. Fırını da açtım. yüz yetmiş derece falan önceden ısıtılmış. Öyle bir derece yok. <laughs> Benim fırında yok. Ama neyse ki borcamım var. Önceden yağlanmış borcamım var. Her şey tam tamına olmuyor. Bu şeyi çok beğendim ben, bu mikseri.
Bu şimdi dönerken yumurtaları dizdim. Hani başında durmuyorsun. Ay çok güzelmiş. Niye kullanmadım? Bir yıl oldu mu bunu alalı? Bir yıl oluyor. Evet, sucuk doldu yapacağız diye almıştık. Değil mi? O önündeki aparatı var diye sonra kırdık onu. İşte kıyma makinesi var, sucuk var diye. Bir yıl olmuş. Ya işte kullanmıyorum ben. Ben o yüzden şöyle elektronik eşyaları almak istemiyorum. Sonra duruyor öyle bodrum katında. Bu oldu mu acaba? Çok mu akışkan oldu? Aman pişsin. Göreceğiz. Tamamdır. Her yerim bulaşık. Her yer dağıldı burada. <laughs> Bakar mısınız? Şeker, un, süt. Hmm, neydi o? İçine ne koydum ben bunu? Aa, irmik. Suyum da hazır bence. Ne kadar kaynatacağım bunu? Kaynayana kadar dediler galiba. Şerbeti de hazır. Bence hazır. Açtım. Şurada bir beş var. En azı üç. Ben, yok iki. En azı iki. Şu beşte bir bıraktım. Önceden ısıtılmış dediler ya. Ha, şöyle bir şey oldu. Bu akışkan geldi bana ama süt yüzünden olabilir. Yoğurdum yok dedim ya. Neyse verelim bakalım fırına ne olacak. Hep birlikte çöp atmaya gidelim. Evin önünü göstereyim size. Yaprakları görüyor musunuz? iki üç gündür böyle. Almıyorum. Eşim bir gün toplamaya çalıştı, dedim bırak. Sonbaharın işte güzelliği de bu. Yani bir dursun, bir iki gün dursun. Ben çok seviyorum böyle yere düşen yaprakları. Dedim müze mi burası? Ev yaşanıyor. Bırak dedim dursun orada. Temizleriz sonra. Hani bir de yukarı yukarı çıkıp bu bağ asmasını, yapraklarını diyor temizlesem mi, hani yere düşüp böyle şey olmasın. Dedim ne olacak? Yani görüntü olarak <laughs> beni hiç rahatsız etmiyor. Ne bileyim sevdiğim için belki. Dedim bir ara alırız. Zaten fazla duramaz. İki gündür duruyor. Bugün üçüncü gün. Ben bir süpürmeye falan giriştim mi? Ay, revanim pişiyor. De, ne o? Mişon tuvaletini falan temizledim. Şunları da bakıyorum hala ama bugün alırım. Pufi hadi içeri, içeri. Çok soğuk kızım. Tişörtle çıktık, yürü. Pufi. Pufi. Gelmiyor şimdi. Gelmeyecek. O arada bir dinleniyorum, kahve içiyorum. Gel kuzum. Aşkım ya. Bu var ya, bu çok şapşık bu ya. Görmediğiniz. Kuyruğunu gördüler senin. Babasının yanına gitmek istiyor. Açmıyorum kapıyı. Açarsam giriyor. Girdi mi çıkmak istiyor böyle. Yani onun sonu yok. Böyle şaşkınla ikisi bir arada. Orada bir kokluyor şaşkını. Bakıyor. Bugün açmadık değil mi şaşkını kızım? Açacağız ama.
Birazdan açacağız. Çok gürültü yapmıyor arkadaşlar. Ben standart modda kullandığım için turbosu da varmış onun. Gördüm, turbo yazıyor. Gitmeyeceksin oraya. Bak gidersen yatacaksın, tamam mı? Tamam mı? Gir çık yapma. Kuzum. Aşkım. Aşkım benim. Hadi bakalım. Hadi bir tık açalım. Bir tık açalım. Gir bakalım. Girdi. Canı rahat etsin. Oh. Pişiyor. Her şey pişiyor. Hamurum kabarmış ama ona bir tepsi mayası da yapacağım ben. Yani tepsiye dizdikten sonra da biraz bekleyeceğim. O biraz uzun sürecek. Neyse, katığını hazırlarım birazdan. Öyle. Bizde durumlar böyle. <laughs> Şimdilik. Saat oldu on buçuk. Dızmanın e, tepsi mayasını vermeyeceğim arkadaşlar. Vazgeçtim. Yuvarlakları yaparken bile zor önüne geçiyorum. Bayağı bir kabarıyor. Böyle direkt üzerine dökeceğim. Ah, katığını işte hazırladım. Ben hazırladım sütle. Fakat Leyluş'ta katık varmış. Şimdi bana katık getirecek, onu bekliyorum. Bulgur almaya gelecek. Bende de bulgur var. Pazar günü artık kimden ne bulabiliyorsak. Bu bildiğiniz hamur. Ekmek hamuru, mayalı hamur. Yani hiçbir şey yok içinde. Merak ederseniz böyle bir hamur yoğuruyorsunuz. Onları böyle topalak haline getiriyorum. Annem böyle uzun bir şerit yaparak kesip kesip yapıyor. Ben böyle yapıyorum. Yani değişik. Bolca yağlıyorsunuz ki birbirine yapışmasın. Tane tane ayırabilin diye. Bilmeyenler varsa. Çörek otunu koymadım hamuruna. Çünkü eşim dedi koyma sen şimdi onu dedi. <laughs> Pek sevmiyor. Neyse bir dahakine kendime yaparken koyacağım ama. Bir dahakine koyacağım. İçimde ukde kaldı. Leyluşum gelmiş, hoş gelmiş. Pufi bir dur, bir dur.
Tamam tamam tamam.
Kız ne yaptın?
İşe gideceğim, işe işe.
Ay evet, işe gidiyorsun sen. Hani bakalım.
Al zani.
Teşekkür ederim.
Kof zani.
Teşekkür ederim. Neler getirdin bize bakayım. Aman Allah'ım. <laughs>
Hmm.
Dubai tiramisu. Yedin mi?
Hmm.
Hala yemedin.
Hiç yemedim.
Ben bugün diyeti bozuyorum. Dızman yaptım. Sözde mayalamayacağım. Ama seni bekler ki bak. Bak ne oldu.
Oo.
Şey katık getiği de seni bekleyeyim.
Hmm.
Sen bulguru dükkana mı lazım?
Dükkana lazım.
Ha, ben.
Feray'dan şey yapıyorlarmış.
Ha. Ay ay ay. Dur bir daha çevir. Dur göremedik. altmış üç yüz. Kız makarna yiye yiye.
Makarna. <laughs>
Makarna yiye yiye Allah seni. Bir hafta kahveler benden bahçede. Hadi bak.
Evet, bir hafta sen yapacaksın kahveleri.
Ay. Hadi bakalım iki yudum iç. <laughs>
Bir çıktım, şok oldum.
Şok oldum.
Venaga gittim aşağı, telefonu aldım.
Ben de revanemi bekliyorum.
Bir daha çıktım.
Ben ne yapmışım bugün?
Hmm.
Ay ben bahsetmedim kilodan. Şimdi buraya bir koyayım. üç yüz gram bu hafta.
Heh.
Bugün değil.
İşte.
Ama geçen hafta iki sekiz yüz verdim.
Makarna yiyeceksin, dürüm yiyeceksin, döner yiyeceksin, lahmacun.
Hadi.
Bol bol ayran içeceksin.
Hmm. Ben bugün götüreyim revani ile dızmanayı da sen gör.
Vallahi bilemeyeceğim. Bakalım bu, bugün beni ne bekliyor. Ama biz bugün sushi yiyeceğiz.
Ay hiç sevmem.
Oğlumla sushi yiyeceğiz, evet.
Hiç sevmem.
Ben beğendiğim menüden alacağım.
Mutfağı toparlamaya çalışıyorum. Hadi bakalım Leyluş'la bir iki yudum kahve içelim. Göndereyim seni de işe.
Birazcık o.
Ben devam. <laughs> Mutfaktan çıkamayan ben. Leyluş'u uğurladım. Revani'yi fırından çıkardım. Şu dızmanın da katığı çok oldu ama. Bir de kabardı. Bir de peynir koydum içine. Hı. Şöyle hamurun üzerine yayıyoruz. Biraz kabardı ama yine. Olsun. Bir de pişerken kabaracak. Taşma ihtimali var. Önemli değil. Ay Leyluş mu gördünüz mü kilosunu? Benimkini de koyacağım buraya bir yere. Birazdan. Şöyle bir koyayım görün. üç yüz gram vermişim. O zaten dün yediklerimle tüm hafta ne yaptıysa gitti. Ama biraz daha koyayım. Çok yapmışım yine. Kaldı. Neyse bulurum ben onun kullanma şeklini. Fırını hiç kapatmadan direkt dızmanayı fırına atalım. Ama önce şöyle anneannem şöyle bir yağ falan koyardı. Böyle çizgi çizgi atalım. Hadi bakalım gidiyor fırına dızmanamız. Sıcağa gidince revanın böyle kesik atıyormuşuk, kesiyormuşuk. Sonra da soğumuş şerbetini. <laughs> Üzerine de bakacağım bakalım neler var neler yok. Valla fıstık falan yok da. Var da ezilmesi gerekiyor. Hani böyle ezilmiş yok. Ama şey var. Neydi o? Hindistan cevizi. Hmm. Umarım olmuştur. Pişmiş ama baktım. Güzel. Umarım yapışmamıştır. Çünkü o kadın da yağlı kağıt kullanmadı bu revaniyi. Direkt borcama koydu. Ben de öyle yaptım. Pazar gününden mutfak. <laughs> Mutfak vlog. Pazar gününde. Şimdi dızmanamız da pişsin. Akşama da şey yapsınlar. Izgarayı çalıştırsınlar dışarıda. Et yapsınlar vallahi. Ben zaten yerim saatim geldiğinde. Dün biraz abarttım ya. Ama hiç canım sıkılmadı.
Yedim çünkü. Bugün de yiyeceğiz. Sonra devam. Aynen Leyluş'un yaptığı gibi. Makarnaya, makarnayla, revanilerle, dızmanalarla <laughs> günde bir kere yapacağız bakalım. Ay çok şerbetli olsun istiyorum. Çok mu geldi acaba? O çekiyor, sonra altı daha bir güzel oluyor. Üstü yani altına çöküyor ya şerbet. Olsun. Ölçülü yaptım işte. Hepsini koyayım. Bir bardak bir bardak. Tamamdır. Üzerinde süsledik mi? Süslemesek de olur. Her türlü yerler. Benimkiler. Bir oturayım dedim. İki dakika. Leyluş'um kahvemi içti gitti. Tekrardan kahve yaptım kendime. Dızmana pişiyor bu arada. Ah, çok teşekkür ederim her birinize güzel mesajlarınız için, yorumlarınız için. Burada şimdi oturdum yorumları bakarken Mahten'den yorum geldi. Çok teşekkür ederim canım benim. Bakın şimdi benim yaptığım dızmana katığı, işte sosu üzerine o nasıl yaptığını yazmış ve onunkisi daha doğru. Benim yoğurdum olmadığı için, hadi katığı bulduk da yoğurdu bulamadığımız için ben onu biraz sütü koyulaştırarak yaptım. Yani bugün böyle oldu ama hemen size söyleyeyim. iki yumurta, iki yüz mililitre katık, teçna smetana katık olacak değil mi? Ha, yemeklik olandan yarım ıı, şey, ama bizim Bulgaristan yoğurtları böyle küçük kovalarda, plastik kovalarda olur ya, o nasıl olacak? Bir, bir su bardağı diyelim. Yoğurt, birazcık yağ içine, tuz, işte kendi damak zevkinize göre. Çok güzel karıştırıyorsun. Ha, üzerine de tereyağı kesip koyuyormuş. Öyle pişiriyorsun yani hamurun üzerinde. Ay ne güzel. yüz seksen derecede pişiriyorsun diyor. Tekrar söyleyeyim, <laughs> benim fırının derecesini bilmediğim için ben böyle göz kararı artık böyle ortalara getirince büyük ihtimal en çok işte sekiz sayısı var ya, o iki yüz elli derecedir diye düş, tahmin ederek böyle düşürerek düşürerek pişiriyorum. Çok teşekkür ederim Mahten. Sizlerle de paylaşmış olayım bilmeyenler varsa. iki yumurta, iki yüz mililitre katık, bir su bardağı diyelim yoğurt. Başka ne vardı? Ha, birazcık yağ içine. İşte tuz. Üzerine de tereyağı. Ben yağ koydum ama tereyağı da mı koysam düşünüyorum. Şimdi pişiyor ya.
Öyle bak. Ay çok uzattım bugün. <laughs> Az önce çektiklerimi bir indireyim dedim. Telefonu baya baya bir uzatmışım. Şimdi bu saatten sonra, şu an saat on iki buçuk. Bu saatten sonra da bir dinlence alacağım kendime. Böyle bir dinlenelim. Akşama da yeni vloga Mayko ile başlatırız. Yarın zaten iş günü. Öyle çok bir şeyler çekme imkanım olmayacağı için akşama da başlatırız diye düşünüyorum. Fakat hala gitmiyorum. Kapatmadık. Dızmana da pişsin. Onu da size bir göstereyim. Sonra gideriz dinlenmeye. Dızmana pişti. Şaşkın da çalışıyor. Ay nasıl çıkarıp göstereceğim bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kenardan. <laughs> Çok sıcak. Ay ben biraz sıcağın gitmesini bekleyeyim. Ama sizlere şöyle bir göstereyim. Bence oldu. Hmm. Şaşkın işini bitirdi. Benimkiler yerlerde.
Keselim mi? Etini keselim mi? Kemiğini. Ha?
Kesmenize gerek yok. Benim kuzum halleder onu her türlü.
Hepsini yiyem o hepsini kestiğini.
Yatacak yerimiz yok değil mi Mehmet? Yatağımız yok.
Burada daha iyi. Bizim şaşkınımız var, temizlik yaptı.
Ve dızmanam soğudu. Şöyle göstereyim. Böyle bayağı bir altı olmuş. Yani pişmiş. Şöyle topalaklar halinde. Koparıp bala banıp ya da pekmez falan ne severseniz. Çok güzel oldu. Ben de saatimi bekleyeceğim. Ve bir güzel götüreceğim. Hamuru da bu şekilde. Böyle çok aman zaman kabarır diye düşündüm ama kabarmadı. Güzel oldu. Tam kıvamında. Böyle. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.